Herkese merhabalar sevgili koçlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili koç, lütfen fincanına doğru odaklanmanı, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım sizler için neler göreceğiz. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Eğer odaklandıysan hemen senin niyetine şöyle bir açıyorum bakalım fincanımı. Bakalım neler çıkacak, hep beraber izleyip görelim. Ne, neye niyet ediyoruz? Ağustos ayına niyet ediyoruz. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum bakalım. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, Ay burcu koç olan dostlarım, şöyle bir dikkatlice bakın arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle, eğer gördüyseniz hemen sizin için yorumlarıma başlıyorum dostlarım. Şimdi sevgili koç, buraya baktığımda çok yoğun, kafam bayağı yoğunlaşmış. Yani son zamanlarda neye odaklanacağını şaşırmış olabilirsin. Hatta bazen yanında konuşan insanların bile sesini duyamayacak pozisyona bile gelmiş olabilirsin. O yüzden hani insanın kafası dolu olunca başkaları konuşunca pek hani e, kulak asamaz ya da işte ne konuştuklarını pek anlayamaz. O yüzden e, sanki siz de böyle son zamanlarda böyle gibi bir haliniz var. O yüzden bu konularla alakalı biraz böyle kafanızı netleştirmeniz lazım. Çünkü çok fazla kararsızsınız arkadaşlar. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bir de çok streslisiniz. Stresi olduğunuz için bazen etrafınızdaki insanlara zehir zemberek sözler sarf ediyor olabilirsiniz. O yüzden bu konulara biraz daha dikkatli olacaksınız. Duygu geçişlerinizde ciddi bir dalgalanmalar var. O yüzden şöyle bir toparlanma vakti diyelim bizim için. Çünkü bakar mısınız, çok güzel bir murada sahip olacaksınız. Bir at geliyor, resmen bembeyaz bir atın gelmesi. Hatta çift başlı bir at geliyor. Bu daha da önemlidir. Çünkü çift murada ereceğinizi gösterir burada. İnşallah düşündüğünüz konularla alakalı çift murada ereceğiniz mevzular olsun diyelim. Sizin için de böyle güzel bir dua edelim diyelim. İki tane kumru var. Ee, iki tane e, yani kumru da değil de bülbüle benziyor daha çok. Çünkü biraz daha küçük. Ee, o yüzden bülbül görüyorum. Bir de arkadaşlar ortada bir gül var. Şimdi e, bunun çok ilginç bir hikayesi vardır. Gülle bülbül hikayesini bilir misiniz bilmiyorum ama e, gül aşık olduğu bir şeye devam, yani aşık olduğu diğer bir e, bülbüle Yakardığı için çok fazla ya da güle yakardığı için hep böyle yorgun bitkin düşermiş ve gündüz vakti de uyurmuş. Hep geceleri çok fazla ötermiş. O yüzden e, hiçbir zaman işte gül de sabah olunca böyle bir uyanır, işte gün ışığıyla bir açar falan böyle. İşte o yüzden e, birbiriyle bir buluşamamazlığı gösterir. Ve burada iki tane bülbülün olması kavuşamadığınız, buluşamadığınız birileri mi var sevgili dostlarım? Yani burada bir kavuşum sağlamak istiyorum. Belki eski eşinizle, belki e, uzun zamandır düşündüğünüz, niyetinizde olan bir kişi vardı. Ya da siz burada sevgili dostlarım, hani bu kişiye niyetlenmiştim ama bir türlü o kişiyle bir araya gelemedik ve bir araya gelemediğimiz için de o mutsuzluğu yaşıyorum. E, bir an önce bir araya gelirsek, o ilişkiyi yaşarsak bizim için güzel olacaktır dediğiniz birileri olabilir. Ya da eskilerden unutamadığınız birilerini yad edebilirsiniz. Bununla alakalı durumlar olabilir ama e, söylediğim gibi bu konuyla alakalı biraz kendinizi e, inzivaya çekmeniz lazım. Çok fazla düşünmek doğru bir şey değildir diye düşünüyorum. Bazen kavuşumlar ya da kavuşmamak e, güzel bir şey olabilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü insanın karşısına ne gibi kısmetlerin çıkacağını bilemeyiz. O yüzden şöyle bir durum bakalım. İlerleyen zamanlarda belki de güzel kapılar sizin için açılacaktır. Böyle düşünelim. Bir de e, arkadaşlar burada bir e, çok özür dilerim, kusuyorsunuz sevgili dostlarım. Yani bazen artık hani kursağıma kadar doldum, yeter artık deyip böyle bir anda bazı şeyleri çıkarabilirsiniz. Yani e, uzun zamandır sustuğunuz mevzularla alakalı bir anda e, gündemi patlatabilirsiniz. Böyle söyleyebilirim sizlere ve e, gündeme oturabilirsiniz diyor burada. Ve bir de arkadaşlar büyükçe bir mum çıkmış sevgili dostlarım ve mum çok güzel bir şekilde yanıyor. Hatta mumun ucunda da bir de e, şey var, hani mumun söndüren bir kap olur. E, küçük bir metal olur arkadaşlar, bilir misiniz bilmiyorum ama e, yani o hani mum eridikçe o metal bir anda böyle pıt diye kapanır ve mumun e, bir an önce sönmesini sağlar. Ve burada sevgili dostlarım dileklerinize çabuk ermek istiyorsunuz ama biraz vaktinin var olduğunu gösteriyor. Ve bu vakit içerisinde de biraz sabredin lütfen. Çok güzel bir dileğe sahip olacaksınız. Dileğinizin gerçek olduğunu da göreceksiniz diyor burada ve zaten dileğiniz gerçekleşince siz o zamanı kapatacaksınız. Merak etmeyin. E, diyor burada. Evladınızla alakalı konular gündemde olabilir. Evladınıza daha fazla sarılabilirsiniz. E, onun isteklerine, ihtiyaçlarına daha fazla odaklanabilirsiniz sevgili dostlarım. Belki okul hayatına, belki iş hayatına, belki evlilik hayatına e, dokunabilirsiniz. Bu konuda e, sizden destek alabilir diyor sevgili dostum burada. E, çocuk konuları gündemde olacaktır.
Burada arkadaşlar bir şampanya patlatıyorsunuz. Mutlu anlarda genellikle gördüğümüz şeylerden bir tanesidir şampanya. Ve e, sevgili dostlarım inşallah bir mutlu ana, bir mutlu cemiyete geçiş sağlayabilirsiniz. Bir kutlama yapacağınızı gösteriyor burada. İnşallah güzel kutlamalar olsun diyelim. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada bir e, geyik kafası görüyorum. Şimdi geyiğin kafasının olması bana burada bir itibarda bir yükseliş görüleceğini söylüyor. İnsanlar arasında itibar görebilirsiniz. İnsanlar arasında insanlar sizi sevip sayabilir ve aynı zamanda size saygı duyabilir. Hatta ve hatta düşüncelerinize bile saygı duyacak pozisyonda olabilirler ve son zamanlarda fikirlerinizi bile çok fazla alıyor olabilirler. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun deyip size sorular da yöneltebilirler. Çok güzeldir. İtibarın yükselişi gibi bir durum söz konusu. Bazı şeylerde dimdik ayakta durmaya çalışıyorum diyorsunuz ama bazen haksızken bile dik durmaya çalıştığınızı da söyleyebilirim. Yani burada e, bazı e, yani yanlış yaptığınız konularda bile e, ya e, şey yapabilirsiniz. Böyle bir diretme olabilir. Evet yanlış yaptım ama şundan dolayı deyip karşı tarafa yine suç yüklüyor olabilirsiniz. Lütfen bu konuları bir an önce bir kenara bırakalım. Eğer bir yanlışımız varsa bunu tolere etmek bizlere düşer. Öyle değil mi? Yani tabii ki de haklı ya da haksız kısmını bilemeyiz. Her zaman kendimizi haklı görebiliriz. Çok e, nadirdir. Hepimiz yani içimizdeki benliğimizi e, çok fazla bir mahkemeye çekemeyiz. Öyle değil mi? Yani e, yani burada yaptığımız yanlışları tolere etmeye çalışacağız ve siz de bunu yapacaksınız. Bu güce de sahipsiniz. Asla özür dilemekten de e, hayıflanmaz sevgili Koç burcu. Böyle de bir yapısı vardır. İnatçıdır, ketumdur ama yani bir şeylerde de gönül almayı çok güzel bilir. Ve sevgili dostum burada bir yıldızın yükseliyor. Son zamanlarda yıldız düşüklüğü yaşıyor olabilirsin ama o yıldız senin için yükselir pozisyonda geliyor diyebilirim. Bir de tezgah var arkadaşlar. Tezgah var ama tezgahın altı böyle balık dolu. İnanılmaz derecede ilk defa böyle bir şey gördüm burada. Yani tezgahın olması bir hazırlık aşamasını gösterir bizlere ve balık da olması niyet ve kısmetler için biraz hazırlık yapacaksınız. Yani bazen böyle oturup da beklemek değildir. Yani mesela şöyle olabilir. E, size en basit bir örnek veriyorum. Bir işe gireceksinizdir. Birçok alanda başvuru yapmışsınızdır ve burada da size geri dönüşler olacaktır. Bu da nasibinizi yemeyi gösterir bizlere. Nasibi biriktirdim ve yiyorum demeyi gösterir. Ve inşallah sizler de belki de bu konularda, belki de iş konularında başvuru yaptığınız ya da uzun zamandır e, haberini almak istediğiniz şeylere sürekli müracaat etmeye çalıştığınız konularla alakalı geri dönüşlerini göreceksiniz diyor burada. Bu devlet işleriyle alakalı konularda elbette ki olabilir. O yüzden kendinizde, kendinizce e, lütfen kendinizi strese sokmayın. E, devlet işleriyle alakalı da kapılarınız açık bir şekilde de görünüyor burada diyebilirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada bir kaplumbağa görüyorum ama kaplumbağa sanki böyle zırh giymiş sevgili dostlarım. Yani bunu e, Gördüğüme çok şaşırdım çünkü kafasında bile bir zırh var yani. O kadar söyleyebilirim. Ve burada bunun olması evinizi, hanenizi koruma altına alacağınızı gösteriyor burada. Yani bize zaten ev ve haneyi gösterdiği için e, bu konuda belki de ev sahibinize ya da komşularınızla alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntılar olabilir. Ve burada bir yer değişikliği yapmak istiyor olabilirsiniz ki kaplumbağa bunu da gösterir. Yer değişikliği, bir ev değişikliğini gösterir. Yani son zamanlarda evet çıkacağım ama biraz da beklemek istiyorum çünkü vaktim dolmadı diyebilirsiniz. Ya da e, kiracınızı belki çıkartmak istiyorsunuz, onunla alakalı problem yaşıyorsunuzdur. E, olabilir yani iki tarafta da yaşanılan bazı problemler olabilir. E, ve burada sevgili dostlarım bir bekleyiş içerisinde de olabileceğinizi söylüyor bana burada ve e, hani birine karşı böyle bir çak diyorsunuz arkadaşlar, çak. Bunu niye yaparız? Hani her şey tam istediğimiz gibi gitti deriz. Böyle bir elleri birbirine vurarız arkadaşlarımızla birlikte. E, o yüzden burada da sevgili dostlarım inşallah her şey yolunda, rayında ilerlediği takdirde mutlu olacağınızı ya da bir işin üstesinden geldiğiniz konuyla alakalı bir sevinç yaşayacağınızı da söyleyebilirim sevgili koçlar. Ve şöyle bir de tabağımıza bakmak istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlarım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim. Ve videolarımızı arkadaşlarınıza da gönderebilirsiniz. Aynı zamanda günlük videolar, videolar da çekiyoruz. Onlara da e, izleyebilirsiniz dostlarım. Eğer zil bildirimlerini açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve Instagram'da da aktif bir şekilde yer almaktayız. Instagram adresimiz falhanem sıfır bir. Hemen zaten şu köşede yazıyor. Ee, oradan bizleri takip edebilirsiniz. Şöyle akarken bir bakın arkadaşlar. Burada neler gösteriyor? Ben de hemen size yorumlarımı yapacağım elbette ki. Şöyle bir bakalım sevgili koç, sevgili dostum. Ee, evet, yani şimdi burada kocaman bir küp düşünün arkadaşlar. Kocaman bir küpün üzerine çıktığınızı gösteriyor. Burada yani e, küp bazen gözünüzün önünde olan şeyleri fark edemiyor olabilirsiniz. Yani artık iki boyutluyu geçin, üç boyutluya geçmiş. Yani gözünüzün önünde o kadar çok şey oluyor ki belki de bunları görmezden gelmeye çalışıyor da olabilirsiniz. Küpün üzerinde olmanızda görmezden geldiğiniz konuları ele alacağınızı da söyleyebilirim. Bu konuları açacaksınız ve aynı zamanda küp dogmatik bir yapıyı da bizlere gösterir. Yani e, değişmeyen kültür, değişmeyen yapı, değişmeyen düşünceyle alakalı durumlar e, olabilir. Birilerinin düşüncelerini değiştirebilirsiniz. Bana bunu da söylüyor. Evlat olur, eş olur, etrafınızdaki aile bireyleri de olabilir tabii ki. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişiyi hayatınızdan kovabilirsiniz. Senin yüzünden bunları yaşadım. O yüzden e, Yani mümkün olduğunca bizden uzak dur diyebilirsiniz arkadaşlar. Senin yüzünden stres yaşadık ya da aile bireyleriyle birbirimize girdik gibi düşünceleriniz olabilir. Ama burada diyorsunuz ki lütfen hanemden çık deyip böyle bir itekliyorsunuz karşınızdaki kişiyi diyor burada. Evet. Bazen hayal etmek size iyi geliyor ama bazen de gerçek bir şeyi seviyorsunuz. Yani e, canlı olan şeyleri çok sever Koç burcu. Hayal etmek onun için çok e, lüks olmasa bile o şeyi hayal ediyorsa bir an önce yanında olmasını ister. O, o yüzden hayallerinizi gerçekleştirme konusunda bir adım atabilirsiniz diyor burada. Ve son zamanlarda çok sulu göz olmuş olabilirsiniz. Koç burcunun genel hali değildir bu normalde ama demek ki e, sizi de üzen bazı konular olmuş olabilir ve bunlarla alakalı e, çoğu şeyi düzeltmeye gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu konuya üzüldüm ama ben bunu düzelteceğim diyeceksiniz. İnşallah güzel gelecek haberleriniz var diyebilirim. Yine isminde veya soy isminde Adana'nın ağası olan bir kişiyle bir anlaşma yapacaksınız. Bir sözleşme, anlaşma, belki de bir mal alacaksınız. Bunun sözleşmesini yapacaksınız. Yani burada resmi kağıtlara bir imzalama e, durumları da olacaktır diyor burada sevgili dostum. Ve bir köpek başucunuza gelmiş ve bir köpeğin başını okşuyorsunuz. Yani köpek demek dost demektir sevgili dostlarım. Bir dostunuzun yapmış olduğu ya da başarmış olduğu bir işte bir aferin diyeceksiniz. E, helal olsun, güzel şeyler başardın, seni tebrik ediyorum diyebilirsiniz. Ben ya da dostunuz sizin olmadığınız ortamda sizi savunmuş ya da sizin ağzınızdan güzel şeyler söylemiş olabilir birilerine karşı ve bu konuda da e, helal olsun, yani e, benim düşündüğüm gibi yapmışsın, seni tebrik ediyorum da diyebilirsiniz. Bir el sıkışabilirsiniz. Evet, şimdi bir de dostlarım şöyle kartlarımıza devam edelim isterseniz. Böyle e, kartlarımı sizin için karıştırıyorum ve burada neler çıkacak hep birlikte görelim. Bilge kartlarımı açmak istiyorum sizin için. Evet, şöyle bir karıştırıyorum ve sonrasında da ne yapacağız sizinle? Tekrar yeniden bir enerji kartları seçeceğiz. İnşallah o enerji kartlarımızda da güzellikleri görürüz. Seçtiğiniz kart sizin işaretiniz olsun diyelim. Evet sevgili dostlarım, değişim dönemlerinde yeteneklerinize güvenmeniz lazım ki son zamanlarda zaten astroloji de bize bunları söyler. Yeteneklerinizin farkına varmaya çalışacaksınız diye. Demek ki siz de burada kıvrak zekanızı konuşturabilirsiniz. Belki birilerinden de yardım alabilirsiniz. Yardım aldığınız yerde de yalnız olmadığınızın farkına varacaksınız diyor burada. Ve yalnız olmadığınız takdirde de inşallah birçok işin üstesinden geleceksiniz. Önemli bilgileri bekleyin çünkü sizin için gelecek önemli bilgiler, e, titreşimli, enerjisi yüksek e, haberler geliyor. Çünkü burada kırmızı bir eşarp takmanız bana bunu gösterir.
Kırmızı titreşimli bir renk olduğu için enerjisi yüksek bir renktir. E, frekansları çok yüksektir çünkü. İnşallah güzel haberler alacaksınız. Para konusunda da ekonomi konusunda da inşallah inat ettiğiniz yerde güzel kazançlar sağlayacaksınız. Koyun hem bolluk bereket, parasal konularda bolluk bereketi gösterir. Hem de e, inat ettiğiniz konularla alakalı inşallah bir başa oturacaksınız. Otoritenizi göstererek idareyi ele alacağınız e, bir durum olacaktır. Bu iş hayatında da aile hayatında da geçerli olan durumlar olacaktır. Ve niyetinizi artık oluşturmaya başlayacaksınız diyor burada. Ve niyet sizin için çok çok önemli. Çünkü niyet ettim, bu işe başlıyorum ve artık bunu güzellikle sonuçlandıracağım diyeceksiniz. Daha yüksek bir perspektiften bakmaya başlayacaksınız olaylara. Çünkü ben bir şeylerin üstesinden gelmek istiyorum ve o şeylerin üstüne yerleşeceğimin farkındayım ve bilinmeyene de güveniyorum. Bilinmeyen nedir? Tanrı'dır sevgili dostlarım. Yani siz Tanrı'ya güveniyorum, Allah'a güveniyorum ve e, ben o konuda da kendimi bıraktım. Zaten gereken e, o yönde güzel bir şekilde olacaktır. İki kart geldi. İkisini de yorumlayacağım sevgili dostlarım. İçgüdünüze de güvenin. Zaten içgüdünüzden, içinizden gelen her bir şey size doğru yolu gösterecektir. Tutkularınızı alevlendirecektir sevgili dostlarım. Çok güzel tutkular alevleniyor. Aşk alevleniyor. Güzel şeyler var sizin için diyoruz. Huzur enerjinize kucak açacaksınız artık. Diyeceksiniz ki ben huzurumu artık koruyorum ve bu konuda da enerjimi açığa çıkarmak için bir enerjiyi büyütüyorum diyeceksiniz. Harikasınız diyebilirim. Çok güzel gidiyoruz biz burada. Plan yapacak ve planlarınıza son zamanlarda çok fazla odaklanacaksınız. Çünkü yaptığınız planlar sizi e, çok önemli yerlere getirecek şeyler olacaktır diyor burada. Ve içinizdeki sihiri ortaya çıkaracaksınız. Dediğim gibi yetenekler içinizden çıkıyor diyebilirim. Peki arkadaşlar, şimdi sizin için üç tane kart seçeceğim ve bu üç karta odaklanın. Hangisini seçtiğinizi de yorumlarda bekliyorum. Ve sevgili dostlarım, bakalım bu hangi enerjinizi yansıtacak sizlere, bu üç karttan bir tanesini seçtiğinizde nasıl bir işaret verecek sizlere, izleyip görmüş olacağız. Olacağız. Çok özür dilerim, gece çekiyorum videoyu dostlarım. Ve şöyle bakıyorum ki şöyle üç tane kartı seçtim. Lütfen odaklanın. Bu üç karttan bir tanesi nasıl size enerji yansıtıyor? Şöyle bir odaklanın bakalım neler göreceğiz, izleyip görmüş olacağız. İlk kartı seçmiş dostlarım için okuyorum.
Ve yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecektir. Ağla, dövün, üzül ama lütfen pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışta seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşün sana kudret ve parlaklık getirecek diyor burada. Anka kuşu görünmüş. Anka kuşu ateşin kuşudur. Güzelliktir, dönüşümün kuşudur ve size de çıkması güzel bir şekilde göründü. Peki ikinci kartı seçmiş dostum için adalet görünüyor. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Ama diyor ki sen de hayatında bir, haks-, bir haksızlığa ya da adaletsizliğe imza atmadığından emin olman lazım diyor. Hepimiz çiğ süt emdik. Hepimiz yanlış yapabilecek potansiyele sahip. Çünkü fıtratımızda böyle şeyler var. Ee, o yüzden lütfen endişe etmeyin. Ee, hepimiz yanlış yaptığımız yerde hepsini tekrar yeniden ele alarak e, düzeltmeye çalışırsak zaten o zaman daha güzel şeyler olacaktır. Ve üçüncü kartı seçmiş dostum, dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaç olduklarına iyiliklerde bulun, e, muhtaçları iyiliklerde bulun, çok özür diliyorum. Ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affet, helalleş ve bu konu düşündüğünden daha derin olabilir. Arınmaya niyet edersen senin için güzel şeyler bekliyor diyor hayat içerisinde. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay ve güneş burcu koç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.